Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir etkinlik videosuyla birlikteyiz. Evet, bugün oyuna en son kısımda bulunan manzara malzemeleri etkinliği eklendi arkadaşlar. Burada malzeme rozetleri toplayarak ve ikmal madalyaları toplayarak gözlük, set ve Scar silah deseni alabiliyoruz. Bakın 37 tane ikmal madalyam var. Bu totalde 72 olduğunda bu seti alabilecektim. Peki ikmal madalyaları, malzeme rozetleri nasıl toplanıyor? Hep birlikte bir ona bakalım. Shop kısmına giriyoruz. Bakın burada free yazıyor. Burada manzara malzemeleri etkinliği var arkadaşlar. 20 UC karşılığında burada sandık açıyorsunuz. Sandığın garanti ödüllerinin içerisinde bir tane ikmal madalyası var. Bendeki 37 yazıyor. Yani bunu bir kere 20 UC karşılığında açtığınızda size oradaki öğelerden bir tanesini ve buna ek olarak bir de ikmal madalyası verecek arkadaşlar. 37 idi. Hemen şimdi tekrar etkinliğin son kısmına gidelim. Bakın 38 oldu. İkmal madalyası bu şekilde kasılıyor arkadaşlar. Bunu 72 yaptığımızda bu seti rahatlıkla alabileceğiz. Göl kenarında sükunet seti eminim beğenenler olacaktır ve iki tane de bununla ilgili soru geldiği için bu videoyu çekme gereği duydum arkadaşlar. Aslında çok uzun zamandan beri olan bir tarz etkinlik ama yeni lobilerle vesaire yerleri değiştiği için tekrardan değinmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.